Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Paragraf Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Paragrafta yapı, paragrafta düşüncenin akışını bozan cümle ikinci testimizde devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Paintball silahı, rakibi boya toplarıyla vurmaya yarayan temel oyun ekipmanıdır. Paintball, kişilerin bireysel olarak ya da takımlar halinde rakiplerini yenmek için yarıştıkları bir spordur. En az iki takımla oynanan bu oyun oyunculardan iyi bir fiziksel güç, hız ve çeviklik bekler. Dahası paintball oynarken soğukkanlılığınızı korumanız, taktiksel düşünme becerilerinizi de kullanmanız gerekir. Yani paintball sadece fiziksel güçle ilgili değildir. Aynı zamanda bir planlama ve taktik geliştirme sürecidir. iki numaralı cümleden beş numaralı cümlenin sonuna kadar bize paintball oyunundan bahsetti. Ancak birinci cümlede temel oyun ekipmanı olan paintball silahından bahsetmişti. Yani burada bizim akışı bozan cümlemiz bir numaralı cümle olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. İkinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Orta Çağ, Roma İmparatorluğu'nun çöküşünün ardından merkezi yönetimlerin hakimiyetinin zayıflayarak feodal beylerin egemenliğinin güçlendiği beşinci yüzyıldan başlayıp on beşinci yüzyıla kadar uzanan bir dönemin adıdır. Orta Çağ, sadece Avrupa medeniyetiyle ilişkilendirilebilecek ve dünyanın genelini etkileyen büyük olumsuzlukların yaşandığı bir dönem değildir. Orta Çağ'ın başlarında Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasından kaynaklı olarak şehirlerden kırsal kesimlere göç olmuştur. Ancak nedendir bilinmez, bu dönem sadece Avrupalılar tarafından karanlık dönem olarak adlandırılmış ve dünyaya da bu şekilde tanıtılmıştır. Orta Çağ, dünya tarihi açısından değerlendirdiğimizde bu dönemin her medeniyet için Avrupa'daki gibi karanlık dönem olduğunu söylemek yanlış olur. Bir numaralı cümlede, iki numaralı cümlede, dörtte ve beşte Orta Çağ'dan bahsetti. Bize Orta Çağ'ı anlattı. Ancak üç numaralı cümlemizde bize bir göçten bahsetti. Şehirlerden kırsal kesimlere olan göçten bahsetti. Yani anlatımın akışını bozdu. üç numaralı cümlemiz anlatımın akışını bozmuştur. Cevabımız C şıkkı olacaktır.
Üçüncü sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Mektup bir iletişim biçimi olmanın yanı sıra sıkça başvurulan bir edebi türdür. Mektuplar yazılış amaçları itibarıyla genel manada resmi ve özel mektup olmak üzere iki kısma ayrılır. Teknolojinin gelişmesinin, akıllı cihaz ve bilgisayarların yaygınlaşmasının ardından mektuplar yerini elektronik mail sistemlerine bıraktı. Resmi mektuplar, kamunun özel sektörle veya kendi içindeki birimleri arasında yaptığı yazışmaları kapsamaktadır. Edebi tür sayılan edebi mektupları da kapsayan özel mektuplar ise aile, eş, dost, akraba, yakın arkadaş ve meslektaşlar arasında yazılır. Şimdi birinci cümlemizde mektubun ne olduğundan bahsetti. Bir edebi tür olduğundan bahsetti. İkinci cümlemizde mektupların yazılış amacı itibarıyla ikiye ayrıldığından bahsetti. Dördüncü cümlemizde bu ikiye ayrılan mektupların resmi mektuplar başlığından söz etti. Daha sonra beşinci cümlemizde de özel mektuplara değindi. Peki üçüncü cümlemizde ne anlattı bize? Teknolojik gelişmeler mektubun yerine mail sistemlerinin gelişmiş olduğu bilgisini bize ulaştırdı. Yani biz mektup yerine mail sistemini kullanıyoruz dedi. bir, iki, dört ve beşte mektuptan bahsederken üç numaralı cümlede konu mail sistemlerine, elektronik mail sistemlerine geldi. Yani akışı bozan cümle üç numaralı cümlemiz oldu. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Kronik, vücudun herhangi bir parçasında var olan uzun süreli devam eden, kimi zaman hayat boyu düzelmeyen ve tedavi imkanları daha sınırlı kabul edilen bir hastalık türüdür. Kronik yorgunluk, yeterince dinlenmelerine rağmen kişilerin kendilerini sürekli olarak yorgun hissetmeleri ve iş verimliliklerinin düşmesi, isteksizlik, sosyal hayattan uzaklaşma ve mutsuzluk gibi belirtilerle kendini gösteren psikolojik bir sorundur. Çok sık rastlanan bir sorun olmasına karşın kronik yorgunluğun nedeni henüz kesin olarak belirlenebilmiş değil. Genellikle otuz ila elli yaş aralığındaki bireyleri etkileyen bu rahatsızlığın kadınlarda görülme sıklığı erkeklere oranla çok daha yüksektir. Bu sorunu yaşayan bireylerin büyük bir çoğunluğunda en az altı ay devam eden kas ve eklem ağrıları, sürekli yorgunluk ve enerji eksikliği hissi görülmektedir. iki numaralı cümleden beş numaralı cümlenin sonuna kadar bize kronik yorgunluğu anlattı. Birinci cümlede ise kronik hastalığın ne olduğundan bahsetti. Yani anlatımın akışını bir numaralı cümlemiz bozdu. Cevabımız A şıkkı oldu.
Beşinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Gurme yemeklerin tatlarını birbirinden ayırabilme yeteneğine sahip, damak tadı gelişmiş ve tatlara karşı duyarlı olan kişilere verilen genel bir addır. Yani başarılı bir gurme iyi ve kötü lezzeti birbirinden ayırabilir. Gurmelik daha çok Fransız mutfağında şekillenmiştir. Yemek yemeyi bilen kişi olarak tarif edilen gurme, tat bilir olarak da tanımlanır. İyi bir gurme mutfakla ilgili bütün ögeler hakkında ayrıntılı bilgiye sahiptir. Burada bir, iki, dört ve beşte bize gurme ve iyi gurmenin ne olduğundan bahsetti. üç numaralı cümlede ise gurmeliğin Fransız mutfağında şekillen-, şekillendiğinden bahsetmiş. Fransız mutfağında şekillenmiştir demiş. Bu yüzden anlatımın akışını üç numaralı cümle bozmuştur. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Teknoloji, insanın maddi çevresini denetlemek ve değiştirmek amacıyla geliştirdiği araç gereçlerin tümüdür. İnternet ve medyanın çok hızlı bir şekilde ilerlemesiyle çocuklar çok farklı uyarıcılar tarafından uyarılmaktadır. Uyaranların çokluğunun doğal bir sonucu olarak farkındalığı yüksek çocuklar yetişmektedir. Farkındalığı artan çocukların soru sorma becerileri de aynı oranda gelişmektedir. Bu becerilerin gelişmesiyle birlikte çocukların öğrenmelerinin kolaylaştığı görülmektedir. iki numaralı cümleden beş numaralı cümleye kadar üzerine durduğumuz konu çocuklar. Bakın hep çocuklardan bahsetti. bir numaralı cümlede ise teknolojinin ne olduğunu anlattı bize. Anlatımın akışını bozan cümle bir numaralı cümle olarak karşımıza geldi. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Cilt ve saç bakımında, yaraları iyileştirmede ve pek çok yiyecek tarifinde adını sıkça duyduğumuz aloe vera son dönemlerin en popüler bitkisi haline gelmiştir. Orta kalınlıkta ve kılıç görünümüne sahip olan aloe vera, Akdeniz'de ve Kuzey Amerika'da doğal olarak yetişme imkanı bulmaktadır. Türkiye'de ise ev ortamında yetiştirilmektedir. Anavatanı Kuzey Amerika ve Akdeniz ülkeleri olan aloe vera, iklim şartları farklı bir yerde yetiştirilmek istendiğinde verimli bir toprak ister. Birçok evde saksı bitkisi olarak yetiştirilen aloe vera, bakımı iyi yapılırsa uzun yıllar boyunca evinizi renklendirebilir. Bir numaralı cümlede aloe vera'dan bahsettik. Popüler bir bitki olduğundan bahsetti. İki numaralı cümlemizde aloe vera'nın yapısından ve nerede yetişme imkanı bulduğundan, üç numaralı cümlede ülkemizde ev ortamında yetiştiğinden, beş numaralı cümlede yine birçok evde saksı bitkisi olarak yetiştirildiğinden ve iyi bakım yapılırsa uzun yıllar evimizi renklendirebileceğinden bahsetti. dört numaralı cümlede ise Ana vatanı Kuzey Amerika ve, e, Kuzey Amerika ve Akdeniz olan aloe vera'nın iklim şartları farklı bir yerde yetiştirilmek istendiğinde ne olacağından bahsetti. Ne olacakmış? Verimli bir toprak isteyecekmiş. Burada anlatımın akışını dört numaralı cümlemiz bozuyor. Bu yüzden cevabımız D şıkkı oluyor arkadaşlar. Sekizinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Meddahlar anlattıkları hikayeleri taklit ve temsil yoluyla seyirciye yansıtan, bunu yaparken de baston ve mendil gibi araçlar kullanan halk sanatçılarıdır. Kimilerine göre bu sanatçıların halkı ıslah etme amaçları da vardır. Meddahlar kıraathanelere gelirler ve orada hünerlerini sergilerlerdi. Meddahların amacı bu olsa bile bunu insanları kırmadan yaptıkları da bir gerçektir. Çünkü meddah isim isme, kisp kisbe, semt semte benzer, geçmiş zaman söylenir, yalan gerçek dinlenir vakit geçer diye söze başladığı gösterisinde anlatacağı şeylerin sadece hikaye olduğunu ve buna kimsenin alınmaması gerektiğini dile getirir. Şimdi bir numaralı cümlemizde meddahlardan bahsetti. Meddahlar hikayelerini nasıl anlatırmış ve kimmiş? Halk sanatçısıymış. İkinci cümlede yine bu sanatçıların amaçlarından bahsetti. Dört numaralı cümlede yine meddahların amacının bu olsa da diyerek iki numaralı cümleye atıfta bulundu. Beş numaralı cümlede de çünkü diyerek dört numarayı devam ettirdi. Üç numarada ise tüm bu cümlelerden bağımsız olarak meddahların kıraathanelere gelerek orada hünerlerini sergilediklerinden bahsetti. Yani anlatımın akışını üç numaralı cümle bozdu. Cevabımız C şıkkı oldu. Dokuzuncu sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Yüksek zekaya sahip çocukların anlama kapasitesi diğer çocuklara nazaran daha hızlı ve yüksektir. Bu çocuklar erkenden okuma ve yazmayı öğrenirler, sanat ve siyasetle ilgilenirler. Normalden farklı zeka seviyesine sahip olan çocuklara özel eğitim verilmesi gerekmektedir. Bu çocuklar çevrelerinde olan bitenlere herkes gibi bakmazlar. Mesela siz vapurda seyahat ederken ailecek çevreyi izliyor olabilirsiniz ancak o vapurun nasıl çalıştığını, kaptan köşkünü, makine dairesini merak eder. Bir numaralı cümlemizde yüksek zekaya sahip olan çocuklardan bahsetti. Daha sonra iki numaralı cümlemizde bu çocuklar diyerek bir numaralı cümleyi devam ettirdi.
dört numaralı cümlede yine bu çocuklar diyerek iki numaralı cümleyi devam ettirdi. beş numaralı cümlemizde mesela diyerek bu çocukların bir özelliğine değindi. üç numaralı cümlede ise bu çocuklara özel eğitim verilmesi gerektiğinden bahsederek anlatımın akışını bozdu. üç numaralı cümle normal farklı, e, normalden farklı zeka seviyesine sahip olan çocuklara özel eğitim verilmesi gerekmektedir diyerek burada konuyu değiştirdi. Paragraftan bağımsız bir cümle kurdu. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz. onuncu sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? İş hayatında fikir ayrılıkları, tartışmalar ya da farklı bakış açıları olabilir, hatta bunların neticesinde bilerek veya bilmeyerek meydana gelmiş kırgınlıklar da yaşanabilir. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldığınızda konunun ilk muhatabının karşınızdaki kişi olduğunu unutmamalısınız. İlişkinizi eski haline getirebilmek için hem ona hem de kendinize bir fırsat vermelisiniz. Bu fırsatı vererek belki yanlış anlaşılmaların önüne geçebilir, yaşanan özel sorunların farkına varılmasını sağlayabilir, hassasiyet duyulan durumları görebilirsiniz. İş yerindeki iletişiminizin doğru olması için söylediğiniz sözler kadar yaptığınız hareketler ve jestlere de dikkat etmelisiniz. Bu parçamızda bir numaralı cümlemizden dört numaralı cümlemizin sonuna kadar iş hayatında yapabileceğimiz, yaptığımız fikir ayrılıkları, tartışmalar ve bu durumlarla karşılaştığımızda ne yapmamız gerektiğiyle ilgili bize bilgiler verdi. Bakın burada böyle bir durum diyerek bir numaralı cümleye, işte burada tartışma yaşadık, ilişkimizi eski haline nasıl getireceğiz? Yine işte bu fırsatı vererek belki yanlış anlaşılmaların önüne geçeceğiz diyerek bir konu bütünlüğü var. beşe geldiğimizde ise, beş numaralı cümleye geldiğimizde ise burada hareketler ve jestlerden bahsetmiş. Hareketlerimize ve jestlerimize dikkat etmeliyiz demiş. Burada konuyu değiştirmiş. Tamamen parçadan bağımsız, anlatımın akışını bozan bir cümle kurmuş. Cevabımız E şıkkı olacaktır. on birinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Divan edebiyatı, nazım biçimleri, şarkı ve tuyu dışında Arap ve Fars edebiyatı kaynaklıdır. Yüzyıllar süren divan edebiyatı anlayışının ve onun pek çok kuralının Batı uygarlığı etkisi altında doğan ve şekillenmeye başlayan yeni edebiyatta da etkisini sürdürdüğü bilinmektedir.
Hatta Cumhuriyet dönemi şiirinde bile bu edebiyatın bir takım izlerini açıkça görmek mümkündür. Hala etkileyiciliğini koruyan, anlam ve ses mükemmelliğini yakalamış bu edebiyatın ağır ve süslü bir dile sahip olması, farklı bir kültürel zeminde oluşmuş dünya görüşünü yansıtması, onun Türk milletinin edebiyatı olma niteliğini ortadan kaldırmaz. Bu noktada Halit Ziya'nın şu sözlerine kulak vermek gerekir. Divan edebiyatı, Tanzimat edebiyatı, bunların hiçbiri Türk kaynağından doğmuş olmak temel taşını kaybetmemişlerdir. Burada iki numaralı cümleden beş numaralı cümlenin sonuna kadar bir konu bütünlüğü var. Burada divan edebiyatının bizim edebiyatımıza etkisinden bahsetmiş, Cumhuriyet dönemindeki etkisinden, izler bıraktığından, etkileyiciliğini koruduğundan, yine burada Halit Ziya'nın burada bir sözünden bahsetti yine bunlarla ilintili, ilişkili olarak. Bir numaralı cümlede ise divan edebiyatı içindeki nazım biçimlerinden olan şarkı ve tuyun Arap ve Fars kaynaklı olduğundan bahsetmiş. Bunlar konumuzla tamamen ilgisiz, anlatımın akışını bozan cümle bir numaralı cümledir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. on ikinci sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Mağaralar volkanik düzlüklerde patlama sonucu oluşan çukurluklardır. Bu çukurluklar çapları birkaç yüz metre ile birkaç kilometre arasında değişen daire biçimindeki çanaklardır. Kül, kum, çakıl gibi maddelerin püskürmesiyle tüf konileri oluşmaktadır. Bu çanakların bazıları sularla dolarak göl haline gelmiştir. Konya Karapınar'daki Acıgöl ve Meke Tuzlası ülkemizdeki mağar göllerindendir. Şimdi bir numaralı cümlemizde mağaralardan bahsettik. Bunların çukurluk olduğunu söyledik. iki numaralı cümlede bakın bu çukurluk diyerek bir numaralı cümleyi devam ettirdi. dört numaralı cümlede yine bu çanakların bazıları diyerek iki numaralı cümleye atıfta bulundu. Gördüğümüz gibi çanaklardır diye bitmiş iki numaralı cümlemiz. Yine beş numaralı cümlemiz mağar göllerini örnek vererek bitti. üç numaralı cümlede ise bakın burada tüf konilerinden bahsetti. Tamamen buradaki parçamızda bağlantısız, burada anlatımın akışını bozan cümle üç numaralı cümlemizdir. Cevabımız C şıkkı olacaktır.